Pardon. Bismillahirrahmanirrahim. Hepinize günaydın, hayırlı sabahlar sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma, sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım, sevgili değerli YouTube ailem, bizimkiler bizim aile. Arkadaşlar, yılın ilk biberlerini, dolmalık biberlerini toplayacağım. Bahçeden domates toplayacağım. Bugüne kadar biberlerden olsun, domateslerden olsun tek tek topladık. İşte kahvaltıda yedik, kızarttık. Bugün bayağı bir çok ermişler. Onların hepsini toplayacağım. Sosmuş, kurutmaymış. Herhangi bir şeyler yaparız artık. Ağustos ayı girdiğinde oluyor bizim köyde sebzeler. İnşallah biz de o sebzeleri toplayacağız. Emeklerin karşılığını alacağız. Yani her ne kadar benim biberler büyümese de tek tük döktü arkadaşlar. Tek tük dökenleri de toplayacağız. Sepetimi aldım koluma. Çıktım bahçe yollarına diyeyim. Hani sepeti taktım koluma bir şey var ya. <laughs> Şu anda aklıma gelmedi. Neyse biberler toplayalım da hayırlısıyla. Nasılsınız bu ara, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız iyiyiz. Polen Bebek köyde. Polen Bebek'le ilgileniyoruz. Ee, güzel geçiyor günlerimiz. Çok tatlı tatlı geçiyor. Maşallah, kırk bir kere maşallah. Rabbimin izniyle, sizlerin duasıyla. Sonra burada düğün çekimlerine gidiyoruz. İşte etraf köylerde, komşu köylerde çekimler var, Simav köylerinde. Onlara gidiyoruz. Şahin'den günübirlik geliyoruz. Öyle güzel geçiyor günlerimiz. İnşallah sizler de iyisinizdir. Sizlerde de bir sorun, bir yaramazlık yoktur. Dua eder, dua beklerim sevgili arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle dolmalık biberimiz. Eldiven getirdim de kullanamam. Kullanamıyorum. Bunlar kart almadan hayırlısıyla bir bir toplayacağız. Bu sene ben e, biberleri hani toplama aşıladık. Döndü abladan aldık, Hanim abladan aldık, Hamiş abladan aldık, pazardan aldık. O yüzden çeşit çeşit biber çıktı bak. Değişik biber. Çoğu acı. Biz zaten acı sevmeyiz. Şimdi irilerini alıyorum. Şöyle daha birkaç gün daha büyümesi gerekenler var. Onlar büyüsün. Dolmalık biber ister kuruturuz, ister şimdi taze doldururuz, isterse dolaba dondururuz. Böyle böyle toplayacağız. Karışık toplayacağım.
Biberlerden. Dökenlerden kartalmadan toplayacağım. Avazı yok ama güzel. Şöyle diyor büyüklerimiz. Biberleri toplamazsan, dalında yük edersen dökmezmiş. Biz de döksünler diye biberlerin yükünü alıyoruz. Böyle sıradan bir taraftan şöyle süze süze baka baka gideceğim. Uygun olanları toplayacağım. Bunlar süs biberi. Acı biber. Değişik. Ha, taş gibi. Bu çok acı. Onları ayrı dizerin. Acı pul biber yaparız. Öyle bir şey yaparız. Hem de otlarını yola yola gidiyoruz. Bunlar havaya doğru döken biber. Şöyle yukarı doğru döküyor. Acı. Büyük bir ihtimal acı. Tatlı biberler genelde aşağı doğru döküyor. Hı, yukarı doğru dökenler. Onları da alacağız. Acı tatlı artık bir şeyler yapacağız. Bak bu tepesi yukarı döküyor. Şöyle havaya doğru. Bunlar da aşağı doğru döküyor. Çeşit çeşit nimetler vermiş Rabbim bizlere. Heh, böyle böyle devam edeyim ben.
Hayırlı sabahlar.
Sağ ol dayı. Sağ, sağ ol dayı, geçmiş olsun.
Hadi Allah'a emanet olun bakalım.
Hadi bakalım dayı. Dayım, Ramazan dayı. Sabah erken saatlerde o da geliyor, böyle işini gücünü tutuyor. Allah gücüne güç katsın inşallah. Köyümüzün çalışkan insanlarından bir tanesi de dayım. Yengem. Erken saatlerde maşallah işlerini güçlerini tutarlar. Tabii erken kalkmak iyidir, her zaman söylüyor zaten. Tamam. Gönül dostlarım, yok yok dedik ama gene de böyle bir sepet biberi çıkardık. Çıktı. Çok şükür. Bunlar kalsın burada. Domatesler toplayayım. Bir sepet acı biberi topladıktan sonra domatesler toplayacağız. Bunlar çeri domatesler. Çeriler erdi. Büyük domateslerimiz de çürüyor böyle. Onlarda hastalık varmış. Nedir derdi bilmiyorum. Bak hepsi böyle iniyor. Oh. Öyle. Ürettiğimiz, diktiğimiz her şey böyle verimli olsaydı dağ taş sebze olur. Kimisi çürüyecek, kimisi kuruyacak ama bunlar güzel. Öyle öyle. Nasibimiz kadar da Rabbim bize verir. Veriyor yani Allah'ım. Çeriler güzel oldu. Sonradan hastalık gelmezse güzel oldu. Olmasına da çerilikten çıktı sanki. Koca koca oldu şöyle yumurta gibi. Aslında çeri domatesler böyle minik minik olması lazım. Şunun gibi.
Şöyle göklü, çakırlı, alacalı topluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kahvaltı hazırlığına yavaş yavaş başlıyoruz. İlk önce kahvaltı için semizotu topluyorum. Semizotu kahvaltıda güzel oluyor. Çiğ yenilirse kahvaltıda, öğlen akşam yemeğinde de pişik olarak güzel oluyor. Salatası güzel oluyor. Her türlüsü çok güzel oluyor. Kahvaltıda bu bize yeter. Taze taze dalından biber toplanır da saplı saplı kızartılmaz mı? Bunlar balık biber. Biberleri saplı kızartırsak mesela balık biber acı, bunlar tatlı. Acı tatlıya karışmıyor. Sapsız kızartırsak birbirine karışıyor. Aydın kızartması yapacağız. Ateşimiz gayet hararetli olacak. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayacağız. Odun ateşinde kızartma yaptığımızda daha güzel oluyor. Bunun nedeni de ateş gayet çok yanacak. Kızartmayı yapacağız arkadaşlar. Pardon. Balık biberler ve balık olmayan biberler. Uzun biberler.
Saplı biber kızartması yemenin zevki bir başkadır. Çok lezzetli, çok güzel olur. Sapından tutup böyle isterseniz kabuklarını soyarsınız. İstemezseniz soymazsınız, güzel olur. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Saplı saplı. Hem daha güzel oluyor hem de acıyla tatlı birbirine karışmamış oldu. Biberler topladıktan sonra tertemiz yıkadık. Delikli süzgece koyduk, suyu süzüldü. Az geldi biber kızartması gözüme, biraz daha buradan biber koparacağım dalından. Biberleri dalında yıkıyorum. Bazen benim böyle değişik işlerim vardır. Direkt dalından koparıyorum. Tazecik. Hemen şurada ocak başımda tavaya atıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, kahvaltı için saplı biberi de kızartmış bulunuyor. Güzel oluyor bahçe, böyle emeklerin karşılığını aldığımızda da daha da güzel oluyor. Tavsiye ederim, toprağı olup da elinin altında böyle e, bahçe yapmak isteyenlere saksıda da olsa gerçekten terapi gibi oluyor. Güzel oluyor arkadaşlar. Çok arkadaşımız da zaten teşekkür etti bana. Ee, Ülker Hanım, sen bahçe diye diye bahçede çalışa çalışa biz de bahçeye heveslendik, bahçe aldık diyenler oldu. Bahçe alan arkadaşlarımızın işi gücü rast gelsin. İşte nasıl ekeceğiz, nasıl biçeceğiz, seni takip ediyoruz diyenler oldu. Allah razı olsun. Böyle bir insana faydalı olabildiysem ne mutlu bana. Gördüğüm kadarıyla da çok insan e, böyle toprakla uğraşmaya başlamış. Toprakla uğraşmak depresyonu sıfırlar. Aklınıza kötü bir şey gelmez. Tamamen güzel şeylerle uğraşırsınız. Gördüğüm kadarıyla da böyle Çok insan da beni örnek almış. <laughs> Bahçe yapmaya başlamış. Yani güzel olmuş. Yani stresten, tasadan, dertten uzak olursunuz. Çünkü neden derseniz bugün ekersiniz, atıyorum rokayı. Çimlendi mi çimlenmedi mi onun derdine düşersiniz. Sonra otunu yolmaya, sonra tabağa koyup yemeye, sulamaya derken böyle güzel vakit geçirirsiniz. Gönül dostlarım. Hele bir de tavuk, kuzu, koyun falan yapabilirseniz o zaman daha da mükemmel olur. Bu sefer de e, koyunların otunu yemini vereceğim. Sonra kara tavuk nereye yumurtladı onun derdine düşersiniz. Köy hayatı böyle muhteşem ve güzel. Yağ kesinlikle çekmedi hızlı kızarttığımız için. Şöyle tavamı bir alayım, bismillah. Çay suyu veya bitki suyu. Su kaynasın. İşte böyle gönül dostlarım, saplı biber kızartmasını deneyin, tutup tutup yemesi ayrı bir zevktir. Acı tatlı birbirine karışmaz ve çok güzel, çok lezzetli bir şey olur. İşte bugünlük de böyle. Kendinize çok çok iyi bakın gönül dostlarım. Biz kahvaltı yapacağız. Patates haşladım bir tencere. Yaralı bunlar, çapa kesiği. Çapa kesiği vardı. Bunlarda yara var. Şöyle çapa kesmişti. Bunları hemen değerlendirmezsek çürür. O yüzden haşlayacağım. Haşlanık olarak bir kısmını kahvaltıda yiyeceğiz. Bir kısmına börek yapacağım. Ne bileyim yani böyle kavururum. Haşlanmış dolaba koyarım. Lazım olana çıkarır, börek sararım falan filan böyle. Gönül dostlarım işte. Köyden size Tekirdağ'dan bahçemizden selam gönderiyorum. Yakup gece çekimden geldi. Yatıyor. Ee, tabii ki yoruldu. Bebeği uyuttuk. O da uyuyor. Özleme de dedim uyumuş kana sen de uyu kuzum birazcık dedim, dinlen. Çiçekli çiçekli günlerden, bahçeden sesimin gittiği her yere tekrar selam olsun. Bahçe güllerim çok güzel oldu. Maşallah hepsi bir açtı. Harika oldu. Tam resimlik oldu. Polen bebeği burada resim çekeceğiz. Böyle giyindireceğiz, gezdireceğiz. Bamyalar yine çiçekte. Hani Allah'a ısmarladık demiştim size ama ne bileyim bamya çiçeğini gördüm karşıdan. Bamyalarımız çiçek açtı. Bunlar da uyudu, uyudu, uyudu. Ben baştan çapasının suyunu veremedim. Şimdi dökmeye başladı Allah'ın izniyle. Şurada sanırım bir tane dökmüş. Onu da göstereyim. Ondan sonra kamerayı kapatıyorsun. Yakup söyledi. Bir tane bamya dökmüş dedi. Aa, bir tane değil, üç tane dökmüşler. İki de burada. Bunu tohumluk yaparız dibinden dökenler. Bunları alacağım. Hemen yağda kızartı kızartı vereyim. Allah, kızartı kızartı verim derken ocakta kızartma vardı ya arkadaşlar. Kızartmayı bırakıp da çekime geldim. İyi ki yanmamış. Tam kızarmış.
Yaz biber kızartmasını bu şekilde kızartın. İnanın lezzetine doyamayacaksınız. Hem de birbirine karışmayacak. Gayet ateş harlı olacak. Sabah kahvaltısından sonra akşam yemeği olarak da fasulyeler. Mısırlara sarsın diye ekmiştik ya hani taze fasulye, sırık fasulyesi. Çok güzel, evet, mısırlara sardı. Bakın tepeye doğru arkadaşlar, son halini gösteriyorum sizlere. Şöyle çiçeği de var. Görüldüğü gibi. Aha. Fakat ne hikmetse bir tane bile fasulye kalmıyor. Yok, bakın görüldüğü gibi hiç hiç yok. Neden? Peki neden? Neden fasulye yok, taze fasulye yok? Bu kısmında arka tarafta kesinlikle yok çiçek. Şurada Allah'tan iki fasulye kalmış. Şöyle o kadar çiçekten sade iki tane fasulye. Başka yok. Olması lazım. Mısırların boyları yaklaşık üç metreyi geçti. Yeni yeni de sübek takıyor mu? Takıyor. Sübek takıyor. Böyle. Bu tarafta fasulye var. O tarafta çiçek var. Fasulye yok. Peki neden? Neden biliyor musunuz? Karacukcuk kuşları var ya, karacukcuk kuşları fasulyenin çiçeklerini yiyor. Bu tarafı niye yemiyor peki diyeceksiniz Ülker abla. Bu tarafı yemiyor. Nedeni ise bura açıkta kalıyor. Hep buralarda oluyoruz ya biz, cevizin dibinde misafirler oturuyor oluyor ya da gelen giden buralarda olduğumuz için, yaz olduğu için burada yiyemiyor kuşlar. Arka kısmın çiçeklerini yiyor. <laughs> Olsun, ön taraftan da bize yeter. Bugün ben yine çok güzel böyle bulgurlu fasulye yapacağım.
Şimdi biz yemek yapacağız aslında arkadaşlar. Malzemeleri hazırlıyordum. Polen de canı sıkılmış. Annenle beni bahçede gezdirsene, çiçekleri seyrettirsene dediği için kızımla şöyle biraz geziyoruz. Boş ver, yemeği yarım saat sonra yeriz. Önce Polen'in gönlünü edeceğiz. Önce Polen'in keyfini çatacağız. Böyle güllerin içinde Polen'e resim çekeceğiz. Güzel güzel büyüdü mü? Ee, o zaman anneannem varmış, beni gezdiriyormuş desin Polen, hatıralar kalsın diye böyle geziyoruz. <laughs> Ni kızım ni ni e kızım e e diyor. Tabii gazımız çok. O yüzden böyle ninnini tintini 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 gaz çıkarıyoruz galiba biz böyle. Güzel bebeği. <laughs> Anneannesinin bir tanesi güzeli. Prenses bu, prenses. Bizim bahçemizin en güzel gülü. Oo. Böyle teyze.
Polen'in canı sıkılmıştı. Anneannesi de gezdiriyor onu.
Tabii.
Böyle hava aldırıyoruz akşam üzeri. Oksijeni bol yerde köyümüzde. Tekrardan kavuşmayı Rabbim nasip etti. Annemin yanına geldik. Nesilden nesile çok güzel vakit geçiriyoruz burada.
Evet, aynen öyle geçiriyoruz. Böyle teyzesi de bana kuzulu kuzulu cicikler almış.
Evet.
Şöyle. <laughs> Kevser teyzesi.
Teyzesi çok güzel böyle kuzulu pijama almış.
Evet. <laughs> Evet, kızım gece uyurken giysin demiş. Anneannesinin güzeli. Şimdi bir tane takipçimiz Polen'e ninni şiiri yazmış. Okuyamadım daha, ben okuyacağım aklımda. Ee, Özlem'in de dediği gibi sıcakta değil de böyle gölge bastı mı cevizin altına götürmüyoruz arkadaşlar. Şöyle şu gölgede şuralarda biraz temiz hava aldırıyoruz. İçeriden dışarı, hani dışarının havasına alışsın diye. O da şimdi şu anda bakıyor güzel güzel maşallah. Geziyoruz yani kızımla. <laughs> Çok güzel vakit geçiriyoruz biz böyle. Ya? Değil mi güzel kızım benim? Anneannesinin güzeli. Hı-hı.
Çiçekler de çok güzel. Burada annem yetiştirdi.
Evet, evet. Hı. Rahatladı.
Böyle vakit geçiriyoruz işte.
Köyde.
Evet, köydeyiz.
Böyle.
Oksijeni bol. Temiz hava.
Evet.
Polenimiz de güzel güzel büyüsün burada.
Büyüsün inşallah. İşte sabahtan kahvaltı yaptık.
İnşallah.
Ee, kahvaltıdan sonra biz Yakup'la pazarlara vişne toplamaya gittik. Ee, oradayken Fadime abla aradı. Dedi biz size geleceğiz, bebek göreceğiz. Ee, bir çayını içeceğiz. Ee, oradan paldır küldür eve geldik. Fatma anneye un aldık, bir çuval kendimize aldık. Sonra çay yaptım onlara, tam <laughs> söylediğim gibi onlar gelemedi, olsun. Şimdi de yemek yapacağım. Akşam yemeği. Polen'in canı sıkıldığı için yemek biraz geriye kalsın.
<laughs>
Uyudu.
Uyudu.
Çok güzel rahatladı.
<laughs> Evet.
Değil mi? Hmm. Anneannesinin güzeli. Ah, kızım. Şimdi birazdan malzemeleri hazırladım.
Evet.
Yemek yapacağız işte.
Heh.
<laughs>
Şöyle malzemeleri annem hazırladı. Bizim en sevdiğimiz yemeklerden biri.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.